Çelişki yok mu ortada? Şimdi siz bugün itibariyle eleştiriyorsunuz AKP yönetimini.
Evet.
Aslında gerçekte de İslam'ın gerekleri gibi de görmüyorlar olayları diye eleştiriyorsunuz.
Evet.
Diğer taraftan da toplumun bazı kesimleri ki buna Türk Silahlı Kuvvetleri de dahil AKP'yi laikliğe uygun davranmamakla en azından eleştiriyor. Örneğin Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Genelkurmay bir açıklama yapıyor. İşte Cumhurbaşkanı olacak kişinin veya adayın eşinin başının örtülü olmaması gerektiği savunuluyor. Yani hem laik kesim böyle bir kaygı içerisinde AKP'den hem de siz bu politik kadronun hocası olarak <clears throat> siz de eleştiri yöneltiyorsunuz. Burada bir çelişki yok mu yani? Siz mi haklısınız? Laik kesimden yönelen eleştiriler mi yerinde?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Önce bak bir şey açıklayayım. Bizim silahlı kuvvetlerimiz, bunu laf olsun diye söylemiyorum ha, inanarak söylüyorum. Silahlı kuvvetlerimiz milli görüşü en iyi muhafaza etmiş olan kurumumuzdur. Zaten tabii görevi de budur. Biz asırlar boyu bütün zaferleri milli görüşle elde ettik. Silahlı kuvvetlerin milli görüşün sahibi olması çok doğal bir şeydir. Ben 1960 yılında bir dakika, evet aynı şeyi anlıyorlar.
Ama aynı şeyi anlıyorlar mı acaba sizin milli görüşten anladığınızla?
Bu vatan ve millet sevgisi demektir. Ülkenin birliği bütünlüğü, milletin birliği bütünlüğü demektir. Milli görüş bunu icap ettirir ve onlar da bu inançtadırlar. Ben 1960 yılında bunlar açıklanmamıştır. 200 tane generale konferans verdim.
Evet, ağlamışlar diye biliyorum.
Ağlamışlar diye duydunuz.
Ha, gazetede beyanınız.
Evet. Onlara film gösterdim ve Türk ordusunun ihtiyacının Türkiye'de karşılanması neler yapılması lazım anlattım. Ne sıfatla anlatıyorum? Gümüş motor fabrikasını kurmuş. Alman ordusuna Leopard tanklarını geliştirmiş. Bir üniversitenin hocası, profesörü olarak, genç bir adam olarak bu insanlara bu konferansı verdim, 200'üne. Filmleri gösterdiğimiz için elektrikler sönüktü. Açıldığı zaman ikisini de ağlarken gördüm, 200'ünü de. Gözümle denemişimdir. Zaten biliyorum. Onun için şimdi onu bir kenara koyuyorum. Ondan dolayı biz şimdi siyasetten bahsediyoruz. Onları siyasete karıştırmayalım. Sizin sualinizi ben şu şekilde çeviriyorum.
Bir de siz o zaman 100 bin tank diyordunuz değil mi hocam?
Hayır efendim, 100.000 motor diyordum.
Ha 100 bin tank da işte şimdi dünyanın hali, pürmelali gösteriyor.
Karşısında gözüküyor ama ben 100.000 tank demedim, o değişiktir. 100.000 motor dedim. 100.000 motor şimdi zaten Konya'daki fabrika yapıyor şu an.
Hocam Leopard tankları dediniz, öyle hatırlıyorum.
Evet. Evet efendim.
Rakam vermediniz ama Leopard tanklarını
Türkiye yapabilir gibi bir laf
hayır,
Hayır efendim.
sözünüz mü var?
mucidi benim dedi.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Yok, doktora çalışmanız
Evet.
Bu
sırasında zaten
Tasarımında önemli katkıları var
tankları.
doktora çalışmanızda Leopard
anlamında.
Evet efendim.
tankları
1953 yılında NATO kendisine yeni bir tank istiyor.
evet.
Bu tank için de Amerika'da çalışılıyor, Avrupa'da da çalışılıyor. Avrupa'da çalışılan husus şu: bizzat fabrikanın umum müdürü, Klöckner-Humboldt-Deutz'un umum müdürü, direktör, doktor, doktor, doktor Flatz. O da bir profesör. Avusturyalı bir insan. Bizim doktora tezimizi makalelerde okuduğu için özel olarak bizi davet etti Profesör Schmidt'le beraber. Beraber çalışsın Profesör Schmidt, Hitler zamanında V1, V2'leri keşfeden adam. Beraberce gittik.
B1, B2 bombardıman uçaklarını keşfetti.
Füzeleri, ilk defa füzeleri.
Yok yok, V1.
V1,
V1.
V1, V2 füzeleri.
affederler, tamam. Evet.
Yani Almanya'dan füze atarak Londra'yı dövdüler.
Füzeler, evet.
Uçakları göndermeden.
Evet.
Bunları keşfeden adam Profesör Schmidt'tir. Benim beraber çalıştım.
Sizin doktora hocanız.
Doktora hocamız, yani ben o adamı ben seçtim. Bütün dünyadaki 200 tane adamın içerisinde bu adamla beraber çalışmalıyım dedim. Onun yanına gittim. Beraberce orada bir sene içerisinde 3 tane tez hazırladım. Bir doktora tezi, bir Erhard'a rapor, o da bir tezdir ve bir doçentlik tezi. Bu tezler yayınlandı. Bunlar yayınlanınca bu Profesör Flatz da okuyor benim doktora tezimi. Bu tez çok büyük yankılar uyandırmıştır. Ya bu Almanca yayınlandı.
Bunlar Almanca yayınlandı tabii. Evet.
Bu adam bize lazım diye kendisi okuduğu tezlerden bizi davet etti. Yanına gittik Profesör Schmidt'le beraber. Dedi ki tezlerinizi okudum. Bize lazımsınız. Neden lazımsınız? Çünkü dedi, şimdi biz Rusların tavrı karşısında 1954'te, Rusların 1945'te Yalta'daki tavrı karşısında Amerikalılar bizi yıktılar ama şimdi bizimle dost oldular. Beraberce yeni ordunun teçhizatını hazırlayacağız. Biz Almanya olarak kendi motorumuzun NATO motoru olmasını istiyoruz. Burada bunu geliştirmek istiyoruz. Bunları geliştirmek için bize sizin gibi bir adam lazım. Öyle bir motor olacak ki biz harpte tanklarımızı Afrika'ya götürdük, su kaynattı. Sıcaktan çalıştıramadık. Sibirya'ya götürdük, su dondurdu. Ne olacak? Suyla değil, havayla soğuyacak. Zaten Klöckner-Humboldt havayla soğumanın üstadı bir fabrika. Bunu esas alacağız ve yeni motoru geliştireceğiz. Bunlar için yeni motoru, böyle bir tank motorunu, güçlü bir tank geliştirmek için şu sizin yaptığınız çalışmalar bilgilere ihtiyaç var. Bu bilgiler münasebetiyle bunları sizi burada biz baş mühendis olarak kullanmak istiyoruz dedi ve kullandı. Biz orada bu motorları geliştirdik.
Geliştirirken demin bir konferanstan bahsettim ya. Bana dediler ki efendim bunun Amerika'nın kabul etmesi için Amerikan enjektörüyle deneyleri yapmanız lazım. Biz Almanız. Amerikan enjektör deney kabul etmeyiz. Bosch'la bizim enjektör yapacaksınız. Bosch bir özel firmadır. İstediği fiyatı yarın dikte ettirmesin diye bir başka firmayla daha yapacaksınız. Her deneyi 3 kere yapacaksınız. Dedim ben üniversitenin hocasıyım. Belli bir süre izinle buraya geldim. Uzun müddet kalamam. Bu deneyleri üçer kere yapmayayım. Sizin istediğiniz motoru yapayım. 3 enjektörle sonunda o motoru deneyerek neticelerini size vereyim. Hayır. Amerikalılar bunu kabul etmesi, her deneyi bunu yapmasını isterler. Ama biz de kabul etmek için biz de kendimiz isteriz dedi. Ben bunu o zaman ordumuzun levazım ihtiyaçlarını karşılayan lojistik başkanı Muzaffer Alankuş Paşa'ya anlattım. Dedim paşam bak Türkiye'de biz motor yaptık. Ben Almanların tank motorunu yaptım. Şimdi motorda yan sanayi yok. 250 tane parça aynı çatı altında yapıyoruz. Dünya hiçbir yerde görülmemiş bir şey. Bizim motorumuza yaptığımız piston bir piston kısmını beslemek için yetmez. Ordumuzun pistonu da yapmak için geldim ben size. Hepsini değil bir kısmını yapalım. Yarın vermezlerse bir tane cibimiz hareket etmez. Çok doğru söylüyorsun. Çok vatanperver bir insansın. Size hayranım dedi Muzaffer Paşa bana. Ama dedi biz bu pistonları dedi, Amerikan yardımıyla alıyoruz. Buna verecek paramız yok. Paşam bu para mara tutmaz. Parayla da ölçülmez. Yarın vermedikleri zaman imkansız kalırız. Maalesef dedi imkanımız yok. Yüreğim yanıyor ama bu arzunuzu yerine getiremeyeceğim. Onun üzerine ben bu konferansı talep ettim. Bu 200 tane gelen Muzaffer Alankuş Paşa geldi. Neden bunları milli olarak yapmamız lazım? 2 saat anlattım. Anlattığım zaman ışıklar yandığında ağlıyor gördüm bunları. Şimdi Leopard tankları dediğimiz tankların motoru olarak bunların ilk çalışmaları bu en büyük motor fabrikası, ilk motor fabrikası bu dünyada. Klöckner-Deutz. Burada bu fabrikada bunlar geliştirilmiştir ve burada ben araştırma baş mühendisi olarak çalıştım. Onun üzerine gelip Türkiye'de ilk motor fabrikasını kurdum. Çünkü ben orada araştırma laboratuvarına gidip gelirken makine halinin arasından geçiyorum. Bakıyorum Zirai Donatım Kurumu bizim en basit motorlarımızı onlara ısmarlamış. Türkiye, Türkiye, Türkiye'de yazıyor. Kendi kendime yüreğim yanıyor. Ya ben motor profesörüyüm. Neden Türkiye'ye motor yapmıyorum da gelip bunlara motor yapıyorum?
Ne motor yaptınız hocam o gümüş motorda? Ne motor ürettiniz?
Gümüş motor.
Tarlalardaki sulama motoru bugün hala pancar motor var ya, işte o fabrikayı ben kurdum.
Evet. Gümüş motordan kastınız bu.
Gümüş motor olarak ismiyle kurdum. Sonra pancar kooperatifleri ortak oldular. Pancar motor diye ismini değiştirdiler. Şu anda senede 40 bin motor yapıyor. Pakistan, Irak'a ihracat yapıyor. Türkiye'nin ilk motor fabrikasıdır. Karabük'ün çeliğinden, Divriği'nin dökme demirinden, filizinden her şey yerli olmak üzere bütün parçalar Türkiye'de yapılan ilk motordur.
Bu bir milli aşktır. Bu memleket motorunu yapmalıdır diye yola çıktık, yaptık ve bu motoru yaptıktan sonra da sıra şimdi otomobildedir dedik. Ondan sonra da bildiğiniz gibi ağır sanayi hamlelerini yaptık.
Devrim otomobili.
Devrim otomobili dahil ağır sanayi hamlelerini yaptık. Türkiye'nin her tarafına fabrikalar kurduk. Demin söyledim. Bak ben şimdi Almanya'da doktora yaptığım zaman sırası gelmişken söyleyeyim. Doktoramız çok büyük yankı uyandırdı. Doktora imtihanın arkasından bir tezhip yapılıyor. Bayram yapılıyor. Bir bayram yapıldı. Harpten sonra ilk giden Türk doktoru olarak. Bu bayramda üniversitenin bütün profesörler hazır bulunuyorlar. Bir tanesi dedi ki efendim dedi yaptığınız doktora dedi o kadar büyük yankı